Mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve kıyle, en son bizim konumuz arkadaşlar, metin olarak ne geçmişti? Hulu'dan sonra talakın meydana gelmesinden bahsetmiştik. Hak karşılığı estağfurullah. Mehri misilden bahsetmiştik. Müfevviza kelimesini konuşuyorduk veya buraya göre mahal olsun diye müfevvaza. Bir kız e, ya müfevviza dediğimiz vakitte bir kız kendisini evlendirmesi için babasına vekalet veriyordu. Mehirsiz evlendirmesi için. Müfevvaza dersek de kızın velisi. Baba ne yapıyordu? Bir başkasına kızımı mehirsiz olarak evlendir diye vekalet veriyor idi. Müfevvaza, hani mezhepler arasındaki ihtilafa konu olabilmesi için müfevvazadan bahsetmiştik. <clears throat> Şafii mezhebine göre vatıyla beraber, ilişkiyle birlikte mehir, mehri, mehri misil vacip oluyor idi. Bize göre ise akitle beraber vacip oluyor idi. Zimmetinde sabit oluyor demiştik. Şimdi vakile diye bir e, ibare başlıyor. Aslında kıyıl diye, kıyılın kaili belli arkadaşlar. Kıyıl diye başlaması doğru mu? E, bir maksadı var. Fahrülislam Pezdevi Hazretleri'nin söylemiş olduğu bir sözdür. Onu naklediyor. Ama başlarken kıyıl diye başlıyor. Kıyıl diye başlamasının sebebi mezhepler arasındaki ihtilaf konusu olan kelime yukarıda bahsetmiş olduğu ba harfi cerinin manasıdır. Yoksa e, kıyıl ile başlayıp da ibtiga kelimesinin manasından değinecek. Maksat ibtiga değil de ba'dır. Onun için ibtiga olmadığını beyan etmek kastıyla kıyıl diye başlamıştır ibareye. Vakile denilmiştir ki bu ayet-i kerimede talak meselesinde, şey, e, mehir meselesinde uhille lekum ma vera'a zalikum en tebtegû bi emvalikum. O yukarıdaki haram olan kadınların haricindeki hanımları dilediğinizi mehirleriyle beraber talep etmenizde bir sıkıntı yoktur. Size helal kılınmıştır demişti ayet-i kerimede. En tebtegû bi emvalikum. Biz bağdan bahsediyoruz. Fahrülislam Pezdevi ise diyor ki el ibtigâ'u, buradaki asıl istişat mahallimiz tartışma konusu olan ibtigadır diyor. Ama bu muteber olmadığı için bu görüş kıyıl diye başladı. İbtigaya göre gidiyoruz şimdi. İbtiga talep etmek manasındadır. Ba ise ilsak. Hanımları talep etmek parayla olur, mehirle olur. Mehir oraya bitişik oluyor yani. Diyor ki ibtiga lafzun hasun, has bir lafızdır. Vuda'a limanen ma'lumin, malum bir manaya konulmuştur. Vuda'a konulmuştur. Limanen malumin, malum bir manaya konulmuştur. Ve ve o da nedir malum mana? Et talebu, ibtiga talep etmektir. Hanımlarla evlenmeyi talep etmektir. Ama bu mana kastolmuyor değil mi?
Ve ala külli takdirin, her iki takdirde de ister işte ba olsun isterse ibtiga olsun, her iki durumda da yucibu gerektiriyor en yekûne olması ne? İbtigâul bul'i. İbtigâul bul'i buzu kadının cinsel uzvudur arkadaşlar. Yani kadının fercine deniyor. Arapçada ferç deniyor. Kadının cinsel uzvunu talep etmek. Yucibu gerektiriyor en yekûne olmasını ibtigâul bul'i, kadının cinsel uzvunu talep etmenin olmasını gerektiriyor. Nedir olmasını? Mülsagan bitişik neye? Bil mehri. Mehre bitişik olmasını gerektiriyor. Zikran, zikir bakımından, zikran, zikir bakımından mehre bitişik olmasını gerektiriyor. Kadının, yani kadından menfaatlenmeyi talep etmek neyi gerektiriyor? Açıkça geçmese bile mutlaka orada ki var zaten ibarede, parayla yani mehirle olmasını gerektiriyor. فَاِنْ لَمْ يُذْكَرْ فِي اللَّفْظِ فَاِنْ لَمْ يُذْكَرْ zikrolunmasa bile nerede? Fil lafzı, lafız da zikrolunmasa bile bu böyledir. Yani mehir kastediyor. Ha, فَاِنْ لَمْ يُذْكَرْ mehir zikrolunmasa da nerede? Fil lafzı. Nikahta mehir telaffuz edilmese bile orada ne oluyor? Otomatik olarak mehir misil vacip oluyor.